Ey merhamet ve şefkat sahibi Rabbim! Senin şefkatin her şeyi kuşatmıştır. Her varlığı en güzel bir tarzda yaratan, varlığının devamı için ihtiyacı olan her şeyi umulmadık yerlerden, eksiksiz ve en güzel bir tarzda ona koşturan ancak senin şefkat ve merhametindir. Ey Rahîm-i zülcemal! Güneşin aydınlatmasından rüzgarın esmesine, yağmurun yağmasından ağacın meyve vermesine kadar nice nimetlerin ihsan edilişinde şefkatli bir kudret elinin tecellilerini hissediyoruz. Bütün annelerin şefkatle yavrularının etrafında pervane olmalarında ise ilahi şefkatinin en hoş ve en sevimli yansımalarını görüyoruz. Ey şefkat hissini ihsan eden Rabbim! Şahit oluyoruz ki bu alemdeki en yüksek hakikatlerden biri de şefkattir. Şefkat bize ihsan ettiğin en saf, en duru, en temiz duygulardan biridir. Şefkat, bencilliğin her türlü kusurlarından da uzak bir histir. Belki de duygularımızın annesidir şefkat. Allah'ım, şefkatimizi artır, kemale erdir. Kendimizden daha fakirlere, zayıflara ve muhtaçlara gerçek anlamda şefkat gösterebilmeyi bizlere nasip eyle. Ramazan ayının fazileti ve bereketi hürmetine tuttuğumuz oruçlarımızı ve kıldığımız namazlarımızı nefisperestlikten ve bencillikten de kurtuluşumuzun vesilesi kıl. Yakup Aleyhisselam'ın şefkatini Kur'an-ı Kerim'inde metheden Allah'ım, bundan anlıyoruz ki bir peygambere yakışan en güzel ve en ulvi duygulardan biri de şefkattir. Kur'an'da Yusuf Aleyhisselam'a karşı Yakup Aleyhisselam'ın hissini Züleyha'nın hissinden daha yüksek göstermenden öğreniyoruz ki, şefkat aşktan çok daha yüce bir duygudur. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Bizleri de şefkatli ve merhametli kullarının kafilesine dahil eyle. Kalbimize taktığın şefkat anahtarı ile Rahman ve Rahim isimlerinin tecellilerinin hazinelerini keşfetmeyi bize nasip eyle. Amin.